Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, Hazreti Aişe annemiz ve İslam'da kadının, ailenin İslam'da önemini konuşuyoruz. Peygamber Efendimizin hayatında evlilikleri oldu. O günün dünyasında, o günün hayatında Resulullah Aleyhisselam'ın ilk hanımıyla 25 yıl yaşaması bize bir mesajdır. Çoluğu çocuğu ondan oldu. 6 tane çocuğu oldu. İlk hanımından, Hatice annemizden ve onunla yaşadı sadece. Hatice annemiz vefat ettikten sonra peygamberliğin yaklaşık olarak kardeşlerim 53 yaşında olduğuna göre Resulullah hicret ederken, bundan da 2 yıl önce, 1,5 yıl önce evlendiğine göre 52 yaşında peygamberliğin 12. senesi. Yani o günün dünyasında İslam'ın yayılmasında nüfusun hemen hemen yarısı da kadın olduğunu düşünürseniz, Peygamberimizin evliliklerinin hem İslam'ı öğrenme, kadınlara öğretme, kadınlara İslam'ı tebliğ etme açısından çok büyük bir vazife görmüştür. Hem Müslümanların ortada kalan gariban o yokluk günlerinde baskı, acımasız bir zulüm var Mekke'de. O günlerde Sevde anamızla evliliği, Hazreti Aişe annemiz de Resulullah'ın nişanlanması Mekke'de olmuştur. Mekke'de evlenmedi Resulullah, nişanlandılar. Yani orada nikahları, evlilik kararları yapıldı ama Medine'nin 2. yılında, 1,5 yıl sonra filan Şevval ayında, Şevval ayı biliyorsunuz Ramazan'dan sonraki aydır. Aişe annemiz de Resulullah'ın Medine'de evlilikleri ikinci senenin Ramazan ayından sonraki Şevval ayındadır. Hani 6 gün oruçları tutuyoruz ya Şevval ayında. İşte o Şevval ayı. Hatta bunu biraz daha güncelleyelim. Hani halkımızın arasında bilhassa Türkiye'de nereden çıktığını bilmiyorum ama iki bayram arasında nikah olmaz diyorlar ya. Onu havada bırakan, onun boş bir yalan olduğunu gösteren en büyük delil Hazreti Ayşe'nin evliliğidir. Resulullah Efendimiz ve Hazreti Aişe iki bayram arasında evlenmiştir. Yani Ramazan'la Kurban Bayramı'nın arası kastediliyorsa eğer, o 2 ay 10 günlük boşluk, iki bayram arası olmayan bir zaman yok ki. Öbür zamanda Kurban Bayramı'yla Ramazan'ın arası oluyor. Yine iki bayram arası oluyor.
Dolayısıyla herkes iki bayram arasında evleniyor yani. Ama hadi işin latifesini bir tarafa bırakalım, şakasını bir tarafa bırakalım. Kastedilen şey Ramazan bayramından sonra Kurban bayramına kadar evlenmek iyi değildir, uğursuzluktur gibi bir şey kastediliyorsa bu boş bir yalandır. Çünkü Hazreti Muhammed Mustafa, Hazreti Aişe annemiz de tam da böyle bir iki bayram arasında Ramazan'dan hemen sonra evlenmiştir. Aişe annemiz de. Aişe annemiz tahmin ediyoruz ki doğruyu Allah bilir, evlendiğinde Resulullah'la 12 yaşlarındaydı Aişe annemiz. Bunu 17-18 yaşında diyenler de var. Neden? Böyle bir kimlik kartı, doğum kartı filan yok. Her şey tahminle. Aişe annemiz radıyallahu anha diyor ki benim annem ve babam diyor hep Müslümandı diyor. Müslüman dediğine göre o çocuk da 6-7 yaşlarında aklı başına gelse, yani Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yani peygamber olduğu yıldan önce doğsa bile bunu doğruluyor. Yani bu da mümkün. Arada 7-8 yıllık bir fark var yani. Aişe annemiz radıyallahu anha oralarda 9-10 yaşında kız çocuğu ergen oluyor. Yani Afrika, Arabistan toprakları, sıcak iklim. Mesela bizde kerahat vakti ne kadar? Kerahat vakti. Bir namazda mesela ikindi namazından çıkacak, akşam namazı girecek. Kerahat vakti Türkiye'de 45 dakika filandır. 45-50 dakikadır. Peki Arabistan'da kerahat vakti ne kadar biliyor musunuz? 25 dakika. Yarısı. 20-25 dakikadır. Niye? İklim farklılığı var. Güneşin dünya ile arasındaki o duruş açısı farklı. Onlar daha ekvatora yakın bölgeler olduğu için, oralar sıcak iklim olduğu için kız çocukları 9 yaşlarında buluğ çağını ergen oluyorlar yani. 12 yaşında evlilik bizim için bugün çok uygun olmayan, doğru olmayan bir yaş. Ama o günün yaşantısında Hazreti Aişe nişanlıydı zaten. Yani yetişkin bir kız görünümünde, onu söylemek istiyorum. Bunda bir anormallik yok. Ama bugün tabii ki günümüz dünyasında hele hele bu iklimde Kanunlarımız da açık, Diyanet İşleri Başkanlığı da açıkladı. Yani kız çocuğu bugünün şartlarında 17 yaşından önce evlendirilmesi uygun olmaz. Niye? Çocuk yaştadır. Bugünün çocuğu hakikaten çocuklar 20 yaşında bile çocuk hissediyor kendini. Bir tuhaf dünyaya kaldık. Ayrıca evlilik bir sorumluluk isteyen, aile şuuru isteyen ciddi bir meseledir. Onun için bu yaş meselesini şu mu olsun bu mu olsunu çok tartışmak yerine Ayşe annemizin peygamberimizle evliliğindeki bize bakacağımız şey o yaşantıda bir Ayşe şikayetçi midir? Değildir. Babası annesi Hazreti Muhammed'in en yakınları. Anormal bir durum olsa, çirkin bir durum olsa, fiziksel olarak, görüntü olarak yakışmayan bir durum olsa, kardeşlerim buna ilk önce Hazreti Ebu Bekir tepki kordu. Kızını göz göre göre ateş atar mı bir insan? Haşa. Bu birbirine yakışan o günün şartlarında normal bir evliliktir. Bir Müslüman bu işe böyle bakmak durumundadır. Bizim Ayşe annemiz kaldı ki Hazreti Muhammed Mustafa'dan 2210 ya da 2230 hadis nakletmiş. Peygamberimiz Ayşe annemizin kucağında vefat etmiş. Yani birbirini çok seven bir karı koca. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle evliliğinde Ayşe annemizin iki olay var. Çok ilginç olan iki olay. Bir, Beni Mustalik gazvesinde kolyesini kaybedip ifk olayı, sorularda da vardı. İfk olayı iftira hadisesi yani. Ayşe'ye atılan iftira olayı. Yani Ayşe annemizin hangi yaşta evlendiği bir tarafa, bir de evliliğinin 3. senesinin sonunda Resulullah Efendimiz Müreysi gazvesi diye de tarihe geçen o olayda hanımı olarak yanında Resulullah bir ailesinden birini alıyordu yolculukta. Kadın yolda hakikaten insana ihtiyaç, yardımcı yani. Nedir? Yemeğini pişiriyor, yine yolda senin çıkıyorsun, savaş bu yani. Savaş yolculuğu. Devenin, yükünün, eşyalarının toplanması, o konuda işte yaralandığında senin yaranı sarması, su getirmesi, her şeyi erkekler yapmıyor. Niye? Erkekler cephede, kadınlar cephe arkasını kolluyor.
Yaralıları sarıyorlar, su getiriyorlar, atılan, arkaya düşen okları toplayıp askerlere getiriyorlar. O günün savaşında, o günün dünyasında çocukların ve kadınların böyle bir destekçiliği var. Müreysi gazvesine, savaşına giderken Resulullah Ayşe annemize çıkmış kura. Peygamberimiz kura çekerdi. Annelerimiz, hanımlar arasında. Anne dememizin sebebi de kardeşlerim, peygamberimizin hanımına anne dememiz Allah'ın emriyledir. Her Müslüman Resulullah'ın hangi hanımından bahsederse bahsetsin anne demesi gerekmektedir. Niye? Ayeti kerime var. Ahzab suresi 6. ayet. Ne diyor Cenab-ı Hak bu ayette? Bismillahirrahmanirrahim. En-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim. Peygamber Müslümanlar için kendi canlarından daha değerlidir. Ayet bu, Kur'an. Ve ezvacuhu ummahatuhum. Peygamberin hanımları müminlerin anneleridir. Kur'an ayeti. Yani hatim okurken filan bu ayeti okuyoruz biz. Kur'an okuyan insan bu ayeti tasdik ediyor. Bu işte güzelim Kur'an'ı hatmettim filan diyoruz, öpüyoruz, bağışlıyoruz, okuduğumuz Kur'an'ı ölmüşlerimize bağışlıyoruz, hastalarımıza şifa olsun diye dua ediyoruz ya, o Kur'an'ın içinde bu ayet de var. Ve ezvacuhu ummahatuhum. Peygamberin hanımları müminlerin anneleridir. Dolayısıyla Hazreti Aişe annemiz de bizim annemizdir. Sahabe efendilerimiz çoğundan gençti Ayşe annemiz yaş olarak. Peygamberimizin kızından da gençti Hazreti Aişe annemiz. Ama anne diye hitap ediyorlardı bu ayet geldiği için. Bu ayetten dolayı. Fakat bu Ayşe annemiz şöyle bir özelliği var. Kişi olarak çok zeki, çok akıllı birisi. Hani hepimizin evladı var. Allah çoluğunuzun, çocuğunuzun zekasını açık etsin. Hayırlı başarılar versin. Hepinizin yavrularına yarın karnelerini alacaklar. Allah başarılar versin. Çocukların karnelerinde zayıf olursa dövmeyin ha. Aman ha. Yani kardeşlerim teşvik edin. Yavrum inşallah ikinci dönem daha iyi çalışacağız deyin. Ama anne babalar olarak da o karneler çocukların zannetmeyin.
O karneler, çocuklarınızın aldığı karneleri çocukların karnesi zannetmeyin. Ya ne hocam? O karneleri kendi karneleriniz olarak görün. Çocuğunuzun zayıfı varsa kusuru kendinizde arayın. Mesela matematik zayıf. Tüh, ben babalık yapamamışım. Çocuğumun matematiğiyle ilgilenmemişim. Gitmişim maçıyla ilgilenmişim. Gitmişim topunla ilgilenmişim. Siyasetine ilgilenmişim. Bak görüyor musun, çocuğun fiziği zayıf çıktı. Demek ki ben fizik dersinde çocuğumla ilgilenmemişim. Anne babalar olarak o karneler size verilmiş karne olarak görün. Bak bu sözüm de bu gece kulağınıza küpe olsun. Bu sözü bizim evde de bana söylerler yarın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.